Bana kalırsa bu BSD işi.
Ne zalim insanlar bunlar. Gözlerini kırpmadan can alıyorlar. Hepsi birer canavar.
Yoksa yine aynı kabus mu?
Bir BSD askeri geldi ve beni diri diri yakmaya çalıştı.
Bu korkuyu aklından, yüreğinden artık at kızım. Sen de benim kadar iyi biliyorsun. Tecavat hayatta olduğu sürece BSD hiç kimseye zarar veremez.
Evet biliyorum ama gördüğüm rüya aklımdan çıksa bile içimdeki korku beni hiç terk etmeyecek. BSD annemle babamı öldürdü. Bunu nasıl unuturum? Bunu nasıl yapabilirim söyle bana. İnsanın yaşadığı böyle bir olayı aklından çıkarması mümkün olur mu?
O zaman sen de bakış açını değiştir. Bak, ateşi sadece ölüm olarak görme. O bir ışık kaynağı. Bizi Tanrı'ya ulaştıran bir ışık. Ayrıca düğünleri düşün. Düğün ateşinin törenlerdeki önemini hatırlamaya çalış. İşte böyle yap. Olaylara bu şekilde bakarsan rahatlarsın. Tamam mı? Düğün demişken az daha unutuyordum. Bizim törene katılmamız gerekiyor. Konuşmasak aklıma bile gelmeyecekti. Bindiniya birazdan gelir, hadi hazırlan.
Tamam.
Evet, çok güzel. Bunu giy. İyi de neden hala endişeyle bakıyorsun? Ben sana ne güzel bir öğüt verdim. İçine korku düştüğü zaman bunu sıkı sıkı tut. O zaman için rahatlayacaktır, anladın mı?
<laughs> Bugün her zamankinden farklı bir şey oldu. O asker bana çok yakındı. Hatta gözlerini çok net gördüm. Kırmızı, kan kırmızı renkteydiler. Ve sonra yangın başladı.
Efendim, 5 terörist karşıya geçerek sınırdan içeri girdiler. Sonra
Sonra?
4 askerimizi vahşice katlettiler efendim.
Rudra nerede?
Efendim.
Rudra Pratap Ranavat nerede?
दिल की धड़कन सुनी।